Evet, parkta bir gün. Hadi bakalım. Ya oğlum normal kaysanız siz. 5, evet, 4 5 6 7. 6, 7 8. Hadi şimdi sıra Hadi Yaman geride dur birazcık. İyi tatlasın. Bekle, bekle. <laughs> bir, iki, Atla. Hadi gel bir daha. Gel. Kaç bir dakika. Bir, iki, gel hemen ortaya gel. <laughs> Sen ortada dur. Ortada ben Anlamadı ama. Çözmedi ortaya. daha. Gel ortaya. Ben çevirdim mi atla. Çevirdim mi atla. ip böyle dönüyor ya. Buraya geldi atla. <laughs> gel bir daha ortaya. <laughs> bir, iki, üç. Atla. Oy. <laughs> Biraz daha yüksek atlaman lazım. Tamam. <laughs> O zaman Yaman bir göstersin anlasın ondan sonra. Yaman yapayım mı? Şimdi Yaman göstersin ya, sana. Ya, hayır ben Yaman yapayım mı? Hayır Yaman yapamazsın. Ama ben öyle yapamaz gel, ki. Gel bakalım belki atlarlar. Gel ortaya Yiğit çevirecekmiş. Hadi gel bakalım. gel. Oh. Ya. ya. Annesi yapsın. Annesi ya. Yaman'ın Yaman boyuna göre ayarlıyorum ya ben ondan. dur. Anam mandın. geçmece. Ha. Hadi altından geçin. Oo, hadi biraz daha aşağıya eğdim. Bir daha geçin. Oo, değdi. Sen de geç. Evet. Biraz daha aşağıya. Oo, dur ya, o nereye gidiyor? Ben üstüne <laughs> atacağım sen de. Hadi üstüne atlayın o zaman. Hadi buradan atlayın. Hop. Bir daha biraz yukarı çıkardım. Evet. Yani. biraz daha yukarı çıkardım bir taraftan hayır <laughs> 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 siz atlayın ben tutacağım hayır, sen atlayın. Hadi. her seferinde hadi. biraz daha yükselteceğim hadi bakalım 1 2 3 Evet, araba fırlatmacı oynayacağız. Hadi arabalarımızı fırlatalım. Sırasıyla fırlatalım mı? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Önce kim fırlatmak istiyor? Hadi bakalım. Bir göreyim bakayım nasıl oluyormuş. Hadi. Arabaları dizelim. Hadi fırlatıyoruz. Bir, iki, üç. Yola aç. Yola açın. Abiciğim, gitti yolu Hadi sen. Yol aç. Yol aç. Abiciğim, kapatıyoruz. Hadi fırlatalım. Bir, iki, üç. Ha? Yol açar mısın aşkım? Açtım ya. Ha şimdi açtı. fırlatalım bakalım nasıl fırlatır. Fırladı gördünüz mü? Aaaaaaah! <laughs> Su! <laughs> <laughs> Hadi fırlat bakalım nasıl Aa yolu kapattım. <laughs> yolu kapatma. Bir fırlat da görelim aşkım. Hadi. Hoppa! Alkış. Sakın, sakın. <laughs>